Urfa'da şiddetli kar yağışı etkili oldu ve her taraf beyaza büründü. Bunun yanında çocuklar kara doydu, görüyorsunuz. Yaklaşık bir karış boyutunda kar yağdı ki Urfalılar buna da razı gerçekten. Çok güzel görünüyor etraf bembeyaz. Sabah uyandık ve Urfa'nın her taraf bembeyaz olduğunu gördük. Çok şaşırtıcı bir manzara oldu. Orada bir, bir durum görüyoruz. Kameraman arkadaşım orayı bir gösterir misin? Hatta bir yanına gidelim. Durun. Nedir bu haliniz?
Yıllar sonra buraya kar yağdı ve apar topar aşağı indim. Ne yapacağımı doğrusu pek bilemedim. Ve halimden de şu anda çok memnunum. Ah, hadi gelin oynayalım.
Görüyorsunuz Urfalı vatandaş kar kış dinlemiyor. Kısa kolla çıkmış. Urfa'nın sıcağı gerçekten çok sıcak.
Evet.
İnsan yanıyor ve şu an kar topu oynuyor. Beyefendi, duygularınızı alabiliriz. Hava bu kadar soğuk olmasına rağmen tişörtle dışarı çıktınız. Hava gerçekten soğuk mu sizin için?
Yol sıcak.
İnanılmaz, görüyorsunuz sıcakkanlı bir kardeşimiz ve dışarıda bu şekilde koşturuyor.
Hangi kanalda çıkacak?
Ee, YouTube'da çıkacak.
Selam verebilir miyim? Diyorum.
Tabii evet.
Herkese selam olsun.
E, çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşmek üzere vatandaş.
Ne yapıyorsunuz burada? Neden herkes çekim yapıyor? Ne yapıyor? Neden herkes çekim yapıyor?
Görüyorsunuz millete sataşıyor. <laughs>
Burada.
Evet, kar bu şekilde görüyorsunuz. Çok güzel. Pardon. Hava soğuk mu?
Yo sıcak. Beni şu anda meşgul ediyorsunuz.
Görüyorsunuz Urfalı vatandaş kar kış dinlemiyor. Ee, Kanal Urfa.
Peşimden gelmeyin.
Evet, Mayıs.
Beni rahat bırakın. Beni rahat bırakın.